Merhaba arkadaşlar. Bugün yazma çalışmamız var.
Merhaba Zeynep. Ne yazıyoruz?
Bilmiyorum.
Hangi sesle yazıyoruz?
G.
G sesiyle. Evet, biliyorsun. Ne yazacağımızı bilmiyorsun o zaman.
Evet.
Evet, ne yazacağız? Yazı yazacağız Zeynep.
Yazı yazacağız da kelimemiz ne?
Kelimemiz, böyle güzel kelimeleri hazırladım. İsimler de var.
Tamam.
İstersen bir tane isimle başlayalım.
Başlayalım.
Ezgi.
Ezgi. İsim olduğu için büyük harfle başlıyoruz.
Evet, büyük harfle başlıyoruz. Ezgi.
E,
E,
Ez,
G.
G, G.
Oldu mu?
Oldu. Ez, G. Ezgi.
Ezgi. Güzel. Ezgi, artık ismini yazabilirsin.
Yazabilirsin tabii ki.
Evet, devam ediyoruz Zeynep.
Ne yazıyoruz?
Bir tane daha isim yazdırıyorum sana.
Tamam.
Ege.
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 İsim olduğu için yine büyük harfle başlıyoruz.
Başlayalım.
E, G. Yazdım.
Yazdın mı Ege'yi? Evet, çok güzel yazmışsın Zeynep.
Teşekkürler.
Şimdi bir tane daha isim yazdırıyorum.
Tamam.
Al kalem eline. Hazır mısın?
Aldım.
Geç kutucuğunun başına.
Geçtim.
Hazır mısın? Bir tane daha isim yazdırıyorum.
Hazırım.
Karga.
Karga. İsim olmaz ki karga.
Olmaz mı? Vardı ama Ege'nin bir kargası vardı.
Olmaz. Ama o adı isim değil ki.
Ege ile Gaga mı isimdi orada? Böyle çizgi film vardı.
Evet.
Ege ile Gaga vardı değil mi?
Evet, karga değildi.
Ha, karga değildi ya. Karganın ismi Gaga'ydı. Karga değildi.
Evet.
O zaman karga yaz, tamam.
Evet, küçük harfle başlıyoruz.
Küçük harfle başlayalım. Büyük harfle bitirelim.
Hayır.
Ya sen de hiçbir şey kabul etmiyorsun.
Ama doğru yazılış böyle.
Evet, karga.
Kar,
Kar. Ga.
G.
Karga.
Ga.
Evet. Kargayı doğru yazdık mı?
Yazdım.
Doğru yazdık. Artık kargalar da ismini yazabilir.
Yazabilir.
<laughs>
Ama isim olmadığı için yazamaz.
İsim olmadığı için yazamaz. Kargalar yazamaz ki kargalar. Evet. Şimdi bir tane daha yazıyoruz Zeynep. Silgi.
Silgi isim olmadığı için küçük harfle başlıyoruz.
Evet, bravo Zeynep. Silgi. Silgi.
Sil.
Silgi isim olsaydı güzel bir isim olurdu ya Silgi.
İsim yok ama.
<laughs>
Sil.
Silgi.
Gi.
Evet, yazdık mı Silgi?
Silgi yazdık.
Yazdık o zaman Zeynep. Göremiyorum yazdığını. Gözlüğümü ver de öyle bakayım.
Gözlük mü yazıyoruz yoksa?
Aa, hemen anladın. Hadi gözlük yazalım.
İsim olmadığı için küçük harfle yazıyoruz.
Yazalım. Gözlük.
Göz.
Göz. Göz. Lük.
Lü.
Gözlük.
Lük. Yazdım.
Evet Zeynep, gözlüğü de yazdık. O zaman devam ediyoruz.
Tamam.
Gülay.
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 İsim olduğu için büyük harfle başlıyoruz.
Evet, isim olduğu için büyük harfle başlayalım.
Gül.
Gülay.
La. Gülay.
Gülay. Evet, yazdık mı?
Yazdım. Yazdık.
Gülay.
Gülaylar da artık ismini yazabilir.
Gülaylar yazabilir. Bol bol ismini yazsın Gülaylar. Evet. Şimdi bir tane daha yazalım Zeynep.
Tamam.
Böyle Şey yazalım. Yengeç.
Yengeç.
Yengeç. Çok seversin değil mi sen yengeç?
Severim ama ısırmasını sevmem.
<laughs> Evet. Hiç ısırdı mı sanki Zeynep yengeç? Evet. Yengeç.
Yengeç isim olmadığı için küçük harfle başlıyoruz.
Evet. Hep ısıracak sanıyorsun değil mi yengeçleri böyle?
Evet.
<laughs> Yengeç.
Yen. Geç. Yengeç.
Yengeç yazdık. Yengeç de yazdık. Özge yazalım.
Tamam.
Özge. Özge yazıyoruz.
İsim olduğu için büyük harfle yazıyoruz.
Yazalım Zeynep. Özge. Özge.
Öz.
G.
G. Özge.
Özge'yi de yazdık. Özge sen de ismini yazabilirsin artık.
Evet.
Evet, şimdi de son bir isim daha kaldı. Gamze.
Gamze. İsim olduğu için büyük harfle yazıyoruz.
Evet. Gamze.
Gam.
Gamze.
Z. Yazdım.
Yazdık mı Gamze'yi de? Yazdık. Harika. Zeynep son bir cümleyle işi bitirelim. Tamam mı?
Tamam.
Gül bugün okula gelmedi.
Tamam. İsim olduğu için ve cümleye başladığımız için büyük harfle yazıyoruz.
Başlayalım o zaman. Gül. Gül.
Gül.
Gül. Evet.
Bugün
Bugün
Bu gün
Bugün
okula
sığmayacak herhalde Zeynep. Gül bugün. Oo, bu kadar ara verirsek sığmaz tabii. Gül bugün, o zaman ne diyelim? Bu Gül bugün okula gelmedi. Gül bugün gelmedi diyelim sadece Zeynep.
Tamam.
Okulun içerisinde zaten G sesi yok. Gül bugün gelmedi. Oyun oynamaya da gelmemiş olabilir. Gül bugün gelmedi. Evet Zeynep, böyle ama güzel oldu aralıklı aralıklı yazınca da.
Evet.
Uzun.
Gel.
Gel. Me.
Me.
Gül bugün gelme. Di.
Di.
Gelmeden gelmedi oluyor değil mi?
Evet.
Gül bugün şu an gelme.
Gelme.
Di. Evet, hemen cümleyi değiştirdik.
Di.
Değil mi Zeynep?
Nokta.
Evet. Yani buraya bir de biz okulayı sığdıramazdık. Alta geçerdik ama.
Evet.
Evet. Ne oldu?
Gül bugün gelmedi.
Gül bugün gelmedi. Bunu da yazdık. Yazma çalışmamızın da sonuna geldik Zeynep.
Arkadaşlar siz de bol bol yazma çalışması yapın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşçakalın.